Ne oluyor? Merhaba Leyva kanalıma hoş geldiniz. Abi tam yayın açıyordum, bir baktım telefonuma şey bildirimi geldi direkt. ODDINARY UNVEIL Track 1 <laughs> maili geldi. Tıkladım video, kolları kocaman kaslı bir Bangchan'la karşı karşıyayım. Ah, track serisinin bolcaz bir gözük yine unveil şekilde. Direkt görelim, izleyelim <laughs> bakalım abi ne bekliyor bizi. Let's go. Dur, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Ustam. Ne oluyor oğlum? Dünya tersine mi dönüyor? <laughs> Nasıl yani? <laughs> Bunlar ne? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Ne? Manyak mı? Manyak. Bir dakika, tekrar izlememiz lazım. Okey, burada devriyorlar böyle baya baya gidiyorlar. <laughs> Buradaki olaya bayıldım bu arada. Sanki biraz gangsta, biraz da hani böyle kaçak iş yapıyorlarmış gibi hissettirdi. Sahne oyunculukları mükemmel gözüküyor. Burada bir yakalanmışlar. Bunlar acaba iyi olan kısım mı? Kesim mi? Öyle de gözükmüyor fazla. Oğlum bu önceki saçlara bak. Chan'ın saçlara bak. Chan'ın bu saç rengine bayıldım bu arada. Timeless'taki turuncu saç rengine pek bayılamamıştım. Buradakinin haline bayıldım bu arada. <laughs> Hala bak. Felix, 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 Felix. Bu ne oğlum? Felix'in suratı ne kadar küçük lan. İnsan mıyız? Suratıma vurma lan, ne oluyor? Dayak burası bayağı iyi oğlum. Ayhan liderine karşı kanka. Oğlum bu nasıl bir sahne? Yalnız Chan'ın damarları, kolundaki damarları abi. Soru işareti. <laughs> Bu ne ya böyle? O tam yine tuhaf bir durum var. Tuhaf zaten şu anki şarkının title'ın ismi de. Ne oldu oğlum? Geçen trailer'ı izlediğimizden çok farklı şeyler dönüyor yine. Aaaa! Kafayı yiyeceğim lan.
Luka bak. Aa, Felix'in çillerini bırakmışlar biraz he. Bak hoşuma gitti bu. Değil mi? Biraz var gibi sanki aynen. Bu yanları bayağı hoşuma gitti bu arada. Çünkü Kore'de böyle şeyler pek sevilmez normalde. Çok fazla böyle güzelliğe takıntılı bir ülke olduğu için ama Felix bu durumu çok rahat yıktı yani. Çok güzel yıktı. Okey. Satranç oynanıyor. Onlar ne oğlum? Boks eldivenlerine bak. Hana sopa çok yakışmış bu arada. Kardeşim millete sopa alıyor. Lino'yla göz göze geldim şu an. Ay. Ha, Lino'nun haline bak ay. Daha yeni görüyorum ben. Daha demin fark edememiş. Ben bunu F12'liyorum abi. <laughs> İnsan mısın? Çok iyi gözüküyor. Meyve katliamı vardı. Ne oğlum sofranın üzerine ne oluyor kanka? Bu sanki bir yere gelmişler de sanki böyle istediklerine varamamış gibi hani yemek masasında falan her şeyi dağıtıyorlarmış gibi falan hissettim. Birbirine vuruyorlar. Seungmin yine abi bir şeyler çözüyor gibi. Normalde böyle Minot'ta mı ne bir yerlerde falan böyle yine bir şeyleri çözmeye çalışıyor gibi durum vardı. Burada da böyle bir şey var. Bilmiyorum alakası var mı yok mu ama sanki bir şey. Herkes burada çökmüş vaziyette. Lino başta duruyor. Burada sanki birisi arkadan böyle bıçaklanmış gibi hissettim ben. Önde biri oturuyor. Arka taraftan şu bıçaklanan kişi de önde oturan kişi bıçaklamış gibi hissettim arkadan. Şu olaya bayıldım bu arada. Şu maskeler falan çok unik bu arada. Hiç kimse kullanmıyor bunu. Çok farklı ve tuhaf hissetti. Hoşuma gitti. Etrafta zincirler falan da var. Örümcek ne alaka? Örümcek de tuhaf olduğu için mi acaba böyle robotik bir şekilde koymuşlar diyeceğim de biraz sallamasyon olacak galiba. 18 Mart mı? Tarihi verilmiş mi lan önceden? Tarih şu an yeni mi görüyoruz? Harbi mi lan? Ya az kalmış. Manyak diye yazılıyor. Bunu anlamadım ama bu arada. Around the world kardeşim tabi ha? Maniyak aynen. Maniyak diye geçiyor. Aynen. Garip. Neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla Stray Kids'le ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.